Gelelim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ikinci dalga operasyona. İkinci dalgada 18 tutuklama ve Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizlerle birlikte tüm ülkeye hizmet edeceğimiz günler yakındır dedi.
Ne yapıp edip Ekrem İmamoğlu'nu siyasetin dışına atmaya çalışıyorlar. Uydura uydura gidiyorlar.
Gözaltına alınan, tutuklanan, hapse atılan, ailesi hırpalanan onurlu, vatansever çalışma arkadaşlarım. Sizlerle birlikte tüm ülkeye hizmet edeceğimiz günler yakındır. İnanın birlikte tarih yazacağız.
Birlikte çalıştığı bürokratlara, çalışma arkadaşlarına bu sözlerle seslendi Ekrem İmamoğlu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ikinci dalga operasyonda 52 şüpheli vardı, 18'i tutuklandı. Evinde oğluyla tek başınayken gözaltına alınan Özel Kalem Müdürü Kadriye Kasapoğlu adli kontrolle, Murat Ongun'un eşi Gözlem Ongun ve İSKİ Genel Müdürü Şafak Baş'a ev hapsi kararıyla serbest kaldı. Tutuklanan isimler arasındaysa daha önce rant ve usulsüzlükle mücadele eden Ramazan Gülten ve Nazan Başelli de var.
Kamu görevini yerine getiren bir İmar ve Şehircilik Daire Başkanı'na saldıran kişiler serbestken o kamu görevini yerine getiren kişi şu anda tutuklu. Yasal bir zemine oturtmamız mümkün değil.
Üsküdar sahilindeki kaçak yapıların yıkımı sırasında saldırıya uğramıştı Ramazan Gülten. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı. 10 yılı AK Partili Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde olmak üzere yaklaşık 20 yıldır kamuda çalışıyor. 2021 ve 2023 yıllarından iki ihale soruldu. O tarihlerde komisyonlarda olmadığı halde rüşvet ve yolsuzluk şüphesiyle tutuklandı.
Maltepe'de bir tane 2+1 bodrum katında bir dairesinin olduğunu görüyoruz. Hala kredisini ödediği. İBB'yi milyarlarca liralık kamu zararına uğratan bir kişi sadece Maltepe'de dağın başında bir tane 2+1 ev sahibi ve bir tane 2021 model araba sahibi olabilir mi?
Anadolu Yakası Zabıta Müdürü Nazan Başelli de Üsküdar'daki yıkımdaydı. 43 yıldır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor. Erdoğan da dahil 7 belediye başkanıyla görev yaptı. Meslek hayatında ilk kez rüşvet suçlamasıyla karşı karşıya kaldı, tutuklandı.
Şu an deniz taştı. Millet suyun üstünde yürüyor.
Üsküdar'ın her yağmurda denizle birleştiği bu görüntüsünü sona erdiren, Kanal İstanbul güzergahındaki inşaatlara yıkım tebligatı gönderen Şafak Başa'ya ev hapsi verildi. Adliye çıkışı evine değil, kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye götürüldü.
2020 yılında bir fark varsa ekstra bir sebep olmalı. Tüberkülozda bir artış azalma olmadı.
Koronavirüs salgınında Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı ölüm verileriyle İstanbul'daki verilerin çeliştiğini ortaya koyan dönemin Mezarlıklar Daire Başkanı Ayhan Koç da adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Ta ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin içi boşaltılana kadar, Belki çalışacak tek insan dahi kalmayana kadar bu operasyonlar devam edecek.
Bu kararların sabahındaysa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İsfalt ve Kiptaş'a İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Bürosu'ndan iki ayrı yazı geldi. İhale dosyaları istendi ama tarih verilerek 31 Mart 2019 milat sayıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti'den CHP'ye geçtiği tarihten sonrasına ait belgeler istendi.
Ey ilgili şahıs, sana kötü bir haberim var. Vallahi de billahi de rüyalarından çıkmayacağım. Korkmayacağım, silmeyeceğim.
Şimdi o istenen tarihlerin bir bölümünde Ali Yerlikaya başkan vekili yalnız. Bir de öyle bir şey var, onu gözden kaçırmışlar mı? Seçim iptal edildi ya. Yani bakıyorlar mı, görüyorlar mı? Böyle şeyler kaçıyor gözden şu aralar. Girdap, siyaset girdabı. Siyaset girdabı öyle bir şey işte. Efendim bu ikinci dalga operasyon ve gözaltılar, tutuklamalarla ilgili isimlere baktığınız zaman özgeçmişlerine ilginç noktalarda gördünüz biraz önce öne çıktıkları görülüyor. İşte kaçak yapıydı ya da betonlaşmanın, barajlarda betonlaşmanın önüne geçmek üzere bir aksiyon almaları, bir tutum takınmaları filan gibi şeyler görüyorsunuz.